Dur. Evet arkadaşlar, şimdi bu minderlerin arasından İdil'i bulacağız. Bakalım nerede, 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 nerede? Bakalım, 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 bakalım. Orada bir toka gördüm. <laughs> Buldum. Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> İdil elini niye çıkardın? Elin gözüküyor. Dur tekrar düzeltiyorum. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi bu koltukta minderlerin arkasında İdil var. Nerede olduğunu gören var mı? Acaba hangi minderin arkasında? Bakalım. Trink, burada yok. Burada da yok. Bunlara bakalım. Trink, burada yok. Burada yok. Burada da yok. E yok hiçbirinde. Acaba nerede? <laughs> Acaba İdil'i görebilen var mı? Ben göremiyorum arkadaşlar. Acaba İdil nerede? <laughs> Aa, burada biri var. Bu kim? Bu kim? İdil sen misin yoksa? İdil doğru düzgün saklan arkadaşlar, seni bulamasınlar. Gir içeri. Gir içeri. Arkadaşlar siz görmeyin, görmeyin. Burada hiçbir şey yok, burada hiçbir şey yok. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. <laughs> Aa, kapı çaldı galiba. Nerede? Bir kapı sesi duydum. Sen de duydun mu? İdil bence hemen başka bir yere saklanmalısın. Nereye saklansak? Ay, İdil nereye saklanacaksın? Dur oraya saklan. Dur şuraya. İdil'i arıyorum anne. Geliyoruz. Hadi gidelim mi anneannenin yanına? İdil şu minderleri düzelt. O zaman İdil şey, anneanneye şaka yapalım mı? Sen minderlerin arkasına gir. Ben diyeyim ki İdil yok diyeyim. Bu odaya girmişti yok diyeyim, tamam mı? Aç, aşkım sen otur oraya, ben seni minderle kapatırım. Gel gel gel. Gel. Heh, gir anneciğim iç. Az önceki gibi. Heh, az önceki gibi. Ama sakın çıkma, tamam mı İdil? Heh, şöyle bak, elini kolunu çıkarma, dur. Dur şöyle. Heh, bak burada kal. Anne! Anne bir bakar mısın? İdil'i bulamıyorum. Gelsene ya, baksana yok. Of. Kayboldu bu kız. Bakacak mısın? Tamam. Özge kim ya?
Ne ne ne? Ne oldu sana fışkır?
<laughs> Su fışkırdı. Bak İdil yok bu odada. Gördün mü?
Allah Allah.
Nerede?
Nerede acaba?
Nerede? Bulabiliyor musun? Bak.
Yalamaz mı kızım?
<laughs> Anne şimdi İdil'i bul sen.
Ha? Tamam.
<laughs> Nerede İdil? Bak <laughs> bulamadı. İdil seni bulamadı.
Allah Allah.
<laughs>
Buradaymış benim. Kurban olurum gel.